Yönetmenlik yaptınız, devlet tiyatrolarında baş rejisörlük yaptınız.
Evet.
Bu anlamda bize bir oyunun hazırlık ve üretim sürecinden, sizin bu süreçte nelere odaklandığınızdan kısaca bahsedebilir misiniz?
Yönetmenliğin zaten oyunculuktan farkı bir bütünü, tüm fotoğrafı görebilmesidir. Bunun içinde oyuncusu da var, dekoru da var, ışığı da var, kostümü de var, müziği de var. Başından o bütünün hayalini kurabilme, hayal gücünün olması gerekiyor yönetmende ki diğer unsurları bu hayalin içinde yerlerine oturtabilelim. Oyuncu sadece kendi görev alanında sınırlı. Sadece kendi rolünü ve partnerini düşünür. Ama dediğim gibi yönetmenliğe geçtiğinizde bu yelpaze bir anda genişlemeye başlar. Sorumluluk alanlarınız çoğalır ve bunlarla karşı tarafa hayalinizi, kurduğunuz hayali oluşturmak ve karşı tarafa bu hayalin içinde verebileceğiniz mesajları vermeniz gerekir. Oyunculuk çok zevkli tabii ki. Ama yönetmenlik onun dediğim gibi biraz daha geniş kapsamlısı. Baş rejisörlüğe gelince tabii bir kurumun baş rejisörü olduğunuz zaman sorumluluk çok daha büyüyor. Bütün oyunlarda sizin sorumluluğunuz var. Olumlu ya da olumsuz olmasında, işin iyi ya da kötü çıkmasında sorumluluk çok daha büyük ve zor bir sorumluluk. Ülkenin Devlet Tiyatrosu Kurumu'nun yönetim kuruluyla birlikte yolunu çizmek durumundasınız.
Bir yön tayin ediyorsun.
Evet.